Merhaba hanımlar, bugün size güzel bir lif modeli yapımını göstereceğim. İsmi ayçiçeği modeli. Sarı ve beyazdan yapılıyor orijinali. Bu sefer size sarı, beyaz ve su yeşilinden yapacağım. Burayı yarım bıraktım çünkü size sonra hani uzun sürmesin diye buranın yapımını göstereceğim. Şimdi beyazla yapmak isteyenler benimle birlikte altı tane zincir çeksin. üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Bir tane yuvarlak yapıyorum. İlk battığım yere başına dolamadan battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Başına bir defa sardım. bir, iki, üç defa da çektim, trabzan yaptım. Bir zincir çektim. bir, iki, üç defa da çektim. Trabzanlar yapacağım. Toplam on üç tane yapacağım. Bunda on iki tane yaptım. Hani şey olmadı. Böyle tam yuvarlak olmadı gibi. Bu sefer on üç tane yapacağım hanımlar. Siz de öyle yapın. on üç tane trabzan, arada bir zincir. Kaç tane olmuş? üç, altı, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç tane yaptım. Bir zincir çekiyorum. İlk başladığım yere tekrardan batıyorum. Yuvarlak olması için burada yeşil ipimi alıyorum hanımlar. İpimi sabitliyorum oraya. Her iki zincir çektiğim yere, her kutucuğa bir tane fıstık yapacağım burada ikinci sırada. Her fıstığımda dörtlü fıstık yapacağım. bir, iki, üç, dörtlü fıstık yapıyorum. Arada bir, iki zincir çekiyorum. Her kutucuğa bir fıstık, arada iki zincir. Böyle bu şekilde devam edin hanımlar. Arada durdurup yapacağım. Hani sorun oluşmasın videonun kaydetme süresi açısından.
Böyle bu sıra böyle. Dörtlü fıstık. Arada iki zincir. on üç tane olması gerekiyor. iki, üç, dört. Böyle. iki zincir. Evet hanımlar, bu yeşil sıramız da bitti. iki zincir çektim. İlk başladığım fıstığın tepesine başına dolamadan batıp ipimi kıracağım. Beyazı da kırmıştım ben. Size göstermeden kırdım, kusura bakmayın. Beyazı da kırdım. Şimdi sıra beyaza geçti hanımlar. Sırayla gidiyor. Bir sarı bir beyaz diye. İpimi böyle herhangi bir yere böyle araya sabitliyorum. Sabitledim. Şimdi her bir araya, yuvaya, araya iki zincir çektiğim yere iki fıstık yapacağım. Bir, iki zincir arada. Bir, iki, üç, dört. Dörtlü fıstık yapıyorum. Böyle. İki zincir yine araya. Bir, iki, üç, dört. Karşı yuvaya geçtim. Arada iki zincir çektim. Tekrar aynı yere bir fıstık daha batıyorum. üç ve dört. Arada iki zincir çektim. Karşıya geçiyorum. iki, üç, dörtlü fıstık yapıyorum. Arada iki zincir. Tekrar aynı yere iki, üç ve dört. Bir fıstık daha. bir, iki zincir. Bu sırada böyle devam ediyor hanımlar. Her bir araya, yuvaya iki fıstık, arada iki zincir çekip batıyorum. Karşıya geçerken de iki zincir, böyle devam ediyor. Bu şekilde. Bunların sayısını söylemeyi unuttum. on üç tane olacaktı. on üç tane. Zaten ilki de on üç taneydi. Evet hanımlar, beyazın nasıl sonuna geldik. Beyaz sırasının böyle iki zincir çektim. Karşıdaki ilk başladığım fıstığın tepesine başına dolamadan batıp ipimi kırıyorum. Arada yırtılabilir ama görülür. Hani güzel görüntü olmaz diye kırıyorum. Şimdi beyaza geçti. Ay beyaz diyorum. Su yeşiline.
Şöyle. Her bir sıraya iki defa batmıştım. Burada beyazda. Şimdi yeşilden birer de tane batacağım. Fıstık yapacağım yani. Her araya bir tane fıstık. Arada yine iki zincir. Birer tane dörtlü fıstık. Yani hep dörtlü fıstık yapıyorum. iki, üç ve dört. Arada iki zincir. Bu sırada böyle devam ediyor hanımlar. iki, üç ve dört. Böyle siz de devam edin. Bu şekilde. Evet hanımlar, ben yeşilin de sonuna geldim ve iki zincir çekiyorum. Başladığım, ilk başladığım fıstığın tepesine başına dolamadan batıyorum. Sonra ipimi kırıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beşinci beyazdayım, buradayım. Yine her bir sıraya bir tane fıstık yapacağım. Her bir araya bir fıstık. Ama bu sefer arada üç zincir çekeceğim. Bir. Şimdi buraya ipimi sabitledim. bir, iki, üç, dörtlü fıstık yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum arada. bir, iki, üç, dörtlü fıstık. Arada bir, iki, üç zincir. Bu sırada böyle hep devam ediyor hanımlar. beşinci sıramız. bir, iki, üç, dört, üç tane zincir çekeceğim. Her bir sıraya bir fıstık araya. Sonra arada üç zincir hanımlar. iki, üç zincir. Böyle bu sırayı da böyle devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beşinci sıra unutmayın. Evet hanımlar, beşinci sırayı da yani beyazın sırasında bitirdim. Ve üç zincir çekiyorum. İlk başladığım fıstığın tepesine başına dolamadan batıyorum. Ve ipimi kırıyorum. Şimdi yeşile geldi sıramız.
Altıncı sıra. Yeşil, yine her bir yuvaya bir tane fıstık. Buradayız. Buradaki sarı sırasındayız. Her bir yuvaya bir fıstık. Arada dört zincir. Zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört. Böyle bu şekilde. bir, iki, üç ve dörtlü fıstık. Arada bir, iki, üç, dört. dört. Arada dört zincir. Böyle. Bu sırada böyle devam ediyor hanımlar. Böyle devam ediyor. dört zincir, bir fıstık. Bu şekilde. Evet hanımlar, altıncı sıramızın yani yeşilin de sonuna geldim. dört zincir çektim. Böyle bu şekilde ilk yaptığım fıstığın tepesine başına dolamadan battım ve ipimi kırıyorum. Şimdi sıra burada. Yani bu iki fıstığın ilk sırasını yapacağım hanımlar. Buradayım. Videoyu geç saatte çekiyorum. Size kısa geliyor ama hani ben arada sürekli ördüğüm için bayağı bir uykum geliyor, kusura bakmayın. Sesim yorgun gelebilir. Şimdi beyaz ipimi aldım. Bu araya sabitliyorum hanımlar. İnşallah güzel çekiyorumdur, hani anlatabiliyorumdur. Şimdi bir fıstık yapıyorum. iki, üç ve dörtlü fıstık. Arada bir, iki zincir. Aynı yere bir fıstık daha. dört. Sonra bir, iki zincir mi çekeyim, üç mü şaşırdım. iki çekeyim bir. Karşıya geçtim. üç ve dört. bir, iki zincir arada. Tekrar aynı yere bir fıstık daha. iki. Her yuvaya iki fıstık, iki zincir yapıyorum. Yetişecek mi? Yani az gelirse birazdan üç zincir yapabilirim. iki, üç ve dört. Arada bir, iki zincir. iki, üç ve dört. iki zincir, karşıya geçtim. Her yuvaya iki fıstık yapıyorum. iki zincir, iki, üç ve dört. bir, iki zincir. Bu şekilde devam edin hanımlar. üç ve dört. iki, üç, dört, iki zincir. Böyle bu sıramızda böyle devam edecek hanımlar. Böyle devam edin. Evet hanımlar, bu sıranın da sonuna geldim. Arada iki zincir çektim. Hani yetti yetmez belki demiştim ama güzel oldu. Şöyle şu şekilde. Böyle balık sırtı sırası diyelim bu sıraya. Ee, şimdi beyazın tepesine battım. Böyle bundan altı sıra devam ediyor hanımlar. Şöyle göstereyim yakından. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sadece aralarda zinciri biraz fazlalaştırabilirsiniz. Hani tam yuvarlak şekli alsın diye. Altı sıra ondan yapacağız. Şimdi tepesine battım. İlk yaptığım fıstığın. Sonra bir defa da bu araya başına dolamadan batıp tekrar buraya fıstık yapıyorum. Bir üst sıraya geçmek için. üç. Bundan sonra yani hep beyazdan gideceğim. Arada bir iki zincir, iki fıstığın arasında iki zincir. Aynı yere bir fıstık daha çekiyorum, yapıyorum. İki fıstık arası iki zincir. Karşıya geçerken bir, iki, üç zincir çekiyorum. Buraya değil, bu iki fıstık arasına batıyorum hanımlar. bir, iki, üç ve dört. Dörtlü fıstık, arada iki zincir, aynı yere bir fıstık daha. üç ve dört. Balık sırtı gibi düşünün. bir, iki, üç zincir çekiyorum, karşıya geçeceğim. Buraya değil, bu iki fıstık arasına batacağım hanımlar. iki, üç ve dört. bir, iki zincir. Aynı yere bir daha fıstık yapıyorum. üç ve dört. Şimdi göstereceğim hepsini tümünü. Tabi ipim takıldı. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç zincir arada. Böyle bu şekilde hanımlar. Hani buraya batmadım. Direkt karşıya iki fıstığın arasına batıyorum. Burada görüldüğü gibi. Arada üç zincir. Buraya değil, iki fıstık arasına batıyorum. Şuraya hanımlar. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört fıstık yaptım. Arada bir, iki zincir, aynı yere tekrardan batıyorum. Aynı yere tekrar batacağım zaman iki zincir. Hani yeni öğrenenler için söylüyorum. Hani illa niye tekrar ediyor bu demeyin. <laughs> Ustalar. üç zincir çektim arada. Karşı balık sırtı fıstıklarının üzerine çık, üzerine batıyorum, ortasına batıyorum. İki zincir arada aynı yere tekrardan iki, üç ve dört.
Hani olmuşken tam olsun, tam öğreteyim diye çalışıyorum. Bu şekilde hanımlar. Aynı bu sırada böyle. Bu sıralar hani böyle altı tane olacak bu beyazdan. Küçük oluyor derseniz yedi tane de yapabilirsiniz. Böyle devam edin. Evet hanımlar, beyazın ikinci sırasında bitirdim. üç zincir çekiyorum. İlk başladığım fıstığın tepesine başına dolamadan battım. Şöyle üçüncü sıraya geçmek için bir de bu yuvanın içine başına dolamadan batıyorum. Sonra yine aynı şekilde devam edeceğim hanımlar. Arada üç zincir çekmiştim. iki fıstık böyle buraların arasına iki tane çekiyorum. Şimdi bir tane fıstık yaptım. Arada bir iki zincir çektim. Tekrar aynı yere bir fıstık daha, iki, üç ve dört, dörtlü fıstık. Şimdi bu sırada da arada üç zincir çekeceğim çünkü hani normal güzel geldi. Hani böyle şey olmadı. Sıkılaşmadığı için arada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Karşı fıstığın tepesine şuraya. Buraya batmıyorum hanımlar. Buraya batacağım. Buraya model gidecek birazdan inşallah. Bu iki fıstık arasına tekrardan fıstık yapıyorum. dört. Topladım fıstığımı. Arada iki zincir çektim. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Balık sırtı gibi düşünün demiştim. bir, iki, üç zincir karşı fıstıkların ortasına iki, üç, dörtlü fıstık. Topladım, iki zincir arada. Tekrar aynı yere bir fıstık daha. bir, iki, üç karşıya. Buraya değil, buraya hanımlar. Onu unutmuyoruz. Böyle buraya. iki, üç, dört. Arada bir, iki zincir. Tekrar aynı yere bir fıstık daha. Bu sırada böyle devam ediyor. Hep aynı. Bu altı sıra boyunca böyle fıstıklarım bu şekilde gidecek. Şöyle bakın. Bu sıralardan altı tane olacak hanımlar. Şimdi burayı da bitirin. Ben sarıyı alacağım, göstereceğim. Sarıdan göstereceğim. Ha, bitmiş sayalım. Bundan altı sıra yapmış sayalım. Tamam mı? altı sıra yapın. Ondan sonra ben hani yapmış sayıp sarıyı alacağım elime.
İsterseniz hani yedi sırada yapabilirsiniz. Hani büyüklüğü bana küçük geldi falan, elim sıkı deyip de bana küçük oldu dediyseniz yedi sıra yapabilirsiniz. Bu beyazları bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıya tamamladıysanız, altı yapmak istiyorsanız şimdi size bunların nasıl gittiğini göstereceğim. Yani bitmiş say son sırası. Sayın son sırası olarak böyle tekrardan başlamak için sarıdan ipimi aldım. Burayı devam ettirmiyorum. Size şurayı hani yeni başlamış gibi göstereceğim. Hani buralar yok sayın. Kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Yoksa çok uzun sürecek böyle her sırayı yapıp göstermek. Şimdi ne yapıyoruz hanımlar? Buraya ipimi sabitliyorum. Şöyle herhangi bir yere ipimizi sabitleyelim. Sonra bir, iki, üç, dört zincir, bir alta iniyorum. Bir alta başını dolamadan batıyorum. Başına dolamadan. bir, iki, üç, dört zincir, bir alttaki yere buraya zincire dört zincir çekmişim. Böyle giderek hani siz de yaparken bu aradaki zinciri ayarlayın. Ona göre yapın. Şimdi yine bir, iki, üç, dört zincir, bu araya aşağıya inesiye kadar dört zincir çekip batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın şöyle buraya başına dolamadan batıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrardan gösteriyorum. Buraya sarıya bir tane kaldı. Batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir. Bu defa hanımlar bu arada sarı var ya, onun tepesine böyle tığımı geçirip başına dolamadan battım. Bu şekilde kaç tane yuva oluşmuş oldu hanımlar? altı tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane fıstık yapacağız yani. Döndüm. Bir defa başına dolamadan bu zincirin üzerine batıyorum ki güzel dursun inşallah. Batamadım. Böyle bir tane fıstık yapacağım bu yuvaya. Bir, yine dört yüz fıstık. iki, üç, dört. Topladım fıstığı. Arada bir, iki zincir. İkinci yuvaya atlıyorum. iki zincir çekip ikinci yuvaya atlıyorum. bir, iki, üç ve dört. Fıstığı topladım.
bir, iki zincir, karşıya buraya geçtim. bir, iki, üç, dört. Fıstığı topladım. bir, iki zincir arada tekrar karşıya bir, iki, üç, dört. Fıstığı topladım. bir, iki zincir, karşıya buraya yani iki, üç, dört. Fıstığı topladım, iki zincir, başına sardım. Buraya karşıya bir, iki, üç, dört. Fıstık yaptım, kapattım. Şimdi hanımlar böyle bu şekilde bir şey oluştu. Ne diyeyim ismini bilmiyorum hani. Sonra bir iki zincir çekiyorum hanımlar. Başına bir defa sarıyorum. Bu balık sırtı ortası, hani balık sırtına benzeyen yere ortaya bir defa sardım. bir, iki, üç defa da çektim, trabzan yaptım. Ondan sonra bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum tepesine. Çirtik başına dolamadan battım. Tekrardan başına bir defa sardım. Aynı yere bir, iki, üç defa da çektim trabzan. iki, üç, dört zincir tepesine başına dolamadan battım. İpim biraz şey oldu, onu düzelteyim. Evet hanımlar. Şimdi başına bir defa sardım. İki tane böyle çirtikli trabzan yaptım. Bir defa sardım. Tekrardan aynı yere böyle kamera düzgün. Aynı yere bir defa sarıp bir, iki, üç defa da çektim trabzan, bir, iki, üç, dört zincir tepesine batıyorum. Böyle beş tane yapacağım hanımlar. Başına bir defa sardım. Aynı yere trabzan yaptım. üç defa da çektim. dört zincir tepesine batıyorum. Zincir çekmiyorum aralarda. Tekrardan trabzan, bir, iki, üç, dört tepesine batıyorum. iki zincir hanımlar. Tekrardan bu zincirlere geldim. İlk zincirin ortasına böyle geçirip başına dolamadan batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, bir alta bas, batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir, bir alta iniyorum. bir, iki, üç, dört, bir alta iniyorum şöyle tutup. İnşallah anlatabiliyorumdur, anlıyorsunuzdur. dört zincir, bir alta iniyorum. bir, iki, üç, dört zincir, bir alta indim. Ta ki sarıya gelene kadar hanımlar. bir, iki, üç, dört. Sonuncuyu sarıya batıyorum. altı tane yuva oluşmuş oluyor. Bu tarafı çevirdim. Bir defa da böyle başına dolamadan batıyorum ve fıstık yapmaya Başlıyorum. Böyle bu şekilde oluştu. Her bir yuvaya bir fıstık. üç, dört. Ta ki hepsine yapana kadar hanımlar. iki zincir arada. bir, iki, üç, dört. Fıstığı topladım, arada iki zincir. Karşıya bir fıstık daha. dört, bir, iki zincir. iki, üç, dört. Topladım. bir, iki zincir. Karşıya bir fıstık daha. iki, üç, dört. Arada iki zincir. iki, üç ve dört. Topladım. Sonra bir iki zincir çektim hanımlar. Böyle bu şekilde göstereyim. Bu şekilde oluştu. Şöyle mi yatar, şöyle mi? Kendiliğinden yatar o. Şu iki zincir çektikten sonra aynı böyle çirtikli trabzanlar yapacağım. Şu balık sırtının ortasına. Başına bir defa sardım. Buraya geldim. Batıyorum. Üç defa da çektim trabzan. bir, iki, üç, dört zincir tepesine batıyorum. Başına bir defa doladım. üç defa da çektim trabzan. dört zincir tepesine batıyorum. Böyle beş tane trabzanlı çirtik. üç, dört tepesine batıyorum. Ay bu çirtik de şeyden bir tane evet, bayan Kürttü, hiç Türkçe bilmiyordu. Ben de Tür-, e, Kürtçe bilmiyorum. Kadına dantel öğretiyordum. Bunu ne diyelim, o dedi çirtik. Çirtik bu, çirtik dedi. Öyle dantel öğrettim kadına. Hani oradan aklıma geliyor sürekli. Ben daha küçücüktüm. Ya beşinci sınıftı ya da orta birdi. Hiç yani dilimi anlamıyor. Ben onu anlamıyorum valla. Dantel öğrettim kadına. Şimdi bitirdim. iki zincir çektim. Buraya başına dolamadan batıyorum. Sonra bir, iki, üç, dört, bir alta geçtim. Böyle devam ediyor hanımlar. Aslında hep aynı şekilde böyle sarıya gelesiye kadar dört zincir çekip çekip batıyoruz. Zevkli bir şey, zevkli bir model. Lif modeli bir, iki, üç, dört. Böyle bu şekilde devam edecek. Böyle hani bu tarafta hepsi bu tarafa kadar yaptım. Şimdi burayı sökeceğim, sonra söker bunu devam ettiririm ben. Böyle olacak hanımlar. İnşallah anlatabildim, anladınız. Hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın. Kusurlarımı affedin. Bu renk de çok güzel oldu. Yarım bıraktım. Tamamlarım inşallah. Videonun başına bunun resmini koyarım yarın bitirirsem inşallah. O zamana kadar da yüklenir inşallah.
Şimdi Ören Hanım YouTube sayfama abone olursanız sevinirim. Abone değilseniz tabii. Yorum yapabilirsiniz. Beğenip paylaşabilirsiniz. O da güzel olur. Oldu, iyi günler dilerim.